Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. <coughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale oynayacağız arkadaşlar. Undertale oynayacağım oynayacağım diyorum. Oynamıyorum hiç biliyorsunuz. Ama bu sefer bugün oynayacağım arkadaşlar. Deltarune'yi de bitireceğim. Deltarune serimizi de bitireceğiz. Zaten son bir bölüm kaldı arkadaşlar. Onu da yaparsam bitireceğim oyunu. Şimdi ilk seri, şimdi Undertale, ben daha önceden bitirdim bu oyunu. Bitirdim bu oyunu arkadaşlar. YouTube'dan falan da bayağı bir izledim. Yani oyunu tamamen biliyorum. Ama sizin için yine yeniden çekeceğim. Yeniden bitireceğim. Seri yapacağız. Öyle arkadaşlar. Şimdi ilk olarak düşen insana isim ver diyor. Ya şimdi aslında bu isim olayında bir sürü easter egg var. Arkadaşlar easter egg, bir sürü easter egg var. Burada bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Ben bir şeye gideceğim. Bakın. Ben şurada bir şey gördüm. Bu özelliği. Böyle bir özellik varmış. Bakın çok güzel ama ya. Baksanıza abi. Şu etrafa bakın. Şu özelliğe bakın. Dur. Dinamik. Ha bak daha yok. Tabi bunların daha farklıları eklenecek. Mesela Papyrus spoiler verdim pardon. Bir sürü kişilerle görüştüğümüzde daha fazla şey olacak, böyle arka plan olacak. Bu şekilde bakın. Oyunun bu arka plan. Bakın şu şekilde arka plan. Gördüğünüz gibi <clears throat> daha fazla arka plan olacak ilerledikçe. Ama şimdilik sadece birkaç tane var. Şimdilik abi none yapacağım. Hiçbir şekilde arka plan eklemeyeceğim. Sonradan eklerim. Belki final bölümlerinde falan eklerim. Eklemek istiyorum. Bunu da yeni fark ettim. Oyunu bitirdikten sonra videoyu çekmeden önce bir deneyeyim, bir bakayım dedim. Video çekilebilir mi diye. Baktım, bir baktım. Bu özelliği fark ettim yani. Tabi az önce daha fazla şey vardı, arka plan vardı. Bayağı ilerlediğim için. Neyse, şimdi hadi bakalım başlayalım. Şimdi Z, X ve C ile oynanıyor oyun. Bu şekilde. Böyle. Neyse. Z'ye bas. Düşen insana isim var. Şimdi buradan ne isim verebiliriz? Şimdi ben tabii ki de Kurbiş ismini vereceğim. Nerede Kurbiş? U. U bulamayan Kerem. U. Kur. Cidden isim yazmak zor bir iş. Kur. Lan. Bir saniye. Kur.
Bir iyi şey olmadığı için. S. Heh. Kurbiş. Bir de şey yap. Boşluk boşluk nasıl bırakacağım? Backspace diyerek mi? Aa dur, backspace siliyor. Neyse o zaman kurbiş yap. Kurbiş yani. Kurbiş yapalım o zaman. Nerede S harfi? S harfi bulamayan kurbiş. Tamam. Şimdi done diyeceğim. Başlayalım. Bu arada oyun İngilizce. Neden İngilizce? Neden Türkçe yamasını indirmedim? Çünkü arkadaşlar Türkçe yamasında milyonlarca, milyarlarca sorun oluyor arkadaşlar. Birincisi böyle dur bir saniye. İnsanlar ne yapıyor söyleyeyim mi? İnsanlar Play Store'dan geliyor. Buradan Gamepad yazıp Gamepad yazıyor bakın. Böyle Gamepad yazıp böyle bunu indirip Gamepad falan ayarlıyor falan falan, sonra insanlar onu indiriyor, şunu indiriyor. Oyunda milyonlarca hata oluyor Türkçe çeviri olunca. Yani İngilizce daha iyi arkadaşlar. Çünkü Türkçe çeviri olunca hiçbir şey bir sürü, yani ben Türkçe çeviri, Türkçe yama da oynadım bu oyunu. Ama Türkçe yama oynayınca mobilden, tabi bilgisayardan sorun olmuyor. Ama mobilden oynayınca Türkçe yama olarak o zaman şey yapıyor, sorun yapıyor. Şey oluyor, neydi? Laboratuvarda mesela Alpiş'in laboratuvarında beni oyundan atıyor falan. Yani bu arada Undertale Play Store'da yok. Bunu APK yollarında indiriyorsunuz. Merak etmeyin, ben size nasıl indirildiğini linkini de koyacağım yakında. Bu arada şu neymiş lan? Aa, bu oyunu ben oynamıştım bu arada. Neyse. Neyse tamam. Hadi şimdi Undertale'a dönelim. Yes. Şimdi bu şeyi kabul ediyorum. İsmi evet. Burada isimle alakalı çok easter egg var. Evet. Güzel. İlk olarak çiçeklerin ortasında düştük. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Şaka şaka. Hadi bakalım. Bam, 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 bam. Aha. Aa. Sen, hey ya. Benim adım Fla. Çiçek Flowey. Galiba ilk gelişin. Şeye ilk gelişin. Peki sana öğreteyim. Hazır mısın? O kalbi görüyor musun? O senin ruhun. Ruhunu hareket ettirebilirsin. Bir level vardır. Level ne demek? Tabii ki de seviye ne demek? Sevgi demek tabii ki. Birazcık sevgi toplamak ister misin? Bu arada iyi son yapacağız. Kötü son yapmayacağım ilkten. İyi son yapacağız. Sonra kötü son yaparız. Sonra da normal son yaparız. Neyse.
Hemen sana birazcık şey vereceğim. Al. Sevgi şeyleri, patırcıkları. Hep toplayabildiğin kadar topla. Evet. Hadi bakalım. Evet kanka aynen. Aynen kesin kesin sevgi şeyi. Hadi tamam gerizekalı gibi yapalım ya. Aa hemen toplayayım. Aa vurdu. Neyse. Seni salak. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Wow. Geber. Ah, kurtarmayın beni, kurtar. Aha. Beni kim kurtardı acaba? Aa beni kim kurtardı? Aa sen kimsin? Aa, neyse. Aha Toriel. Toriel gel. Ya Toriel. Ya çok fena spoiler veriyorum ya. Spoiler veriyorum. Neyse. Ha tamam söyledi Allah'tan. Merhaba ben Toriel. Harabelerin şeyiyim. Neyse. 35. Takip et. Beni takip et. Seni takip edeyim hemen canım benim. Hemen. İyi son yapıyoruz arkadaşlar. Kötü son yaptığımda hiç böyle canımlı laf etmemi beklemeyin. Kötü sonda %100 şerefsizlik ve %100 pisliklik olacak. Evet. Evet ama kötü son da olsa iyi son da olsa tabii ki de bu iki tuşa basacaksınız arkadaşlar. Yoksa olmaz. Peki. Harabeler bulmacalarla dolu. Peki. Aha bu ne? Aha. Lütfen bu tuşa bas. Toriel. Aa, hangi tuşa basacağım Toriel? Allah Allah. Ha, nereye basacağım? Allah Allah ya nasıl ya ne tamam. Çok boş yaptık. Toriel buna basacağım değil mi? Heh. Hayır hayır hayır. Diğer tuşa. Senin için ok bile koydum. Yok ben gerizekalıyım sanki. Neyse dua et iyi son yoksa seni öldürürdüm. Evet insan canavarlarla dolu. O yüzden bir canavar gördüğünde onunla savaşa girersin. Savaşta ne yaparsın? Onunla arkadaş olursun. Konuşursun. Şimdi o şeyle mankenle konuş. Hemen kankam hemen. Şimdi Toriel ben çok korkuyorum. Manken beni ya öldürürse? Neyse. Peki. Bu arada bu oyun çok uzun sürecek. Bir sürü bölüm sürecek. En az bir 20 bölüm çıkar bu Undertale'dan. Neyse. Hepsini izleyin ha. Bütün bölümleri izleyin. Neyse. Değil mi? Tabii ki de kötü son yapıyorum o yüzden. Şaka şaka.
Şimdi konuşacağım arkadaşlar. Konuşayım. Cansız mankenle konuştun. Konuşmaya hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Yay! 0 XP ve 0 gol kazandı. Güzel. Şey, bu arada bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kaç kere bir şey diyeceğim dedim bilmiyorum ama neyse. Abi oyunun sonu... Aa, Frogit. Sen benim kanalımın Frogit'isin. O yüzden seni tabii ki de yeşil yap şunu. Okey yap. Yay, Frogit. Tamam. Tamam, çok fazla Frogitlendik. Sen de tabii ki de sana iltifat edelim. İltifat saldırısı. Hı. Hı diye bir iltifat saldırısı duydunuz mu arkadaşlar? Hı diye bir iltifat saldırısı yapan kişi kim söyleyeyim mi? Benim. Neyse, bu arada hastalığım vardı. Hastalığım geçti arkadaşlar. Deltarune'nin 4. bölümünü atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. 4. bölümden sonra Deltarune Chapter 1 5. bölüm şey olacak. Final olacak. Bu arada ben yapmıyorum şu an. Toriel kendisi tutuyor beni. Kötü son olsaydı Toriel elimi tuttu diye 68 kere elimi yıkardım. Neyse. Aha. Hah, beni bırakma Toriel. Toriel beni bıraktı. Şerefsiz Toriel. Hadi ben gidiyorum baba. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Ya Undertale güzel. Bu arada Undertale gizemlerini de çekeceğiz. Öyle olmaz. Arkadaşlar ya bu oyunda, bu kanalda bu oyunda çok işimiz var. Cidden. Cidden. Oyun 2015'te çıktı ve ben mal gibi 2022'de çekiyorum. Bari insan bir 2019'da falan çeker. Ama ne yapalım yani. Bu zamanlar açtık YouTube kanalını. Çünkü müsait değilim o zamanlar. Şimdi de müsait değilim zaten. Neyse. Hadi gel seni aptal Toriel. Gelin ya, MG Fla'da da çıkartacağım. Gizemler bölümü değil ama. Gel gel gelin. Hadi çıkartalım. Bakalım görecek misiniz? Görenler like atsın. Bakalım çıkacak mı? Gözünüzü ayırmayın. Gözünüzü soldan ayırmayın arkadaşlar. Sol taraftan gözünüzü ayırmayın sakın. Aa, çıktı, çıktı, çıktı. Bir anda korktum ama neyse çıktı. Çıktı. Gördünüz mü bilmiyorum ama çıktı. İsterseniz görmediyseniz eğer geri sarabilirsiniz ama çıktı.
Den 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 bam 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 bam. Brrr. Merhaba, ben Toriel. Peki. Hadi bakalım burada. Aa. Lan bir şey mi çıkmış az önce? Peki. Aha, burada şeker yeri var. En sevdiğim şeker yeri. Ben burada 3 tane bir alayım ya. Bir tane daha aldım. Ne kadar ayıp. Aa, kötü sona girer mi acaba? Yok ya, girmez. Alt tarafı 3 tane şey yapıyoruz. Şeker al. Tamam, daha almayacağım, yeter. Kötü sonu girmez inşallah 3 tane şeker alma. Evet, 3 tane almışım güzel. Aa. O reis, ne haber? Sana bir iltifat edeyim ben. Şu an saldırılar harabelerin canavarları çok kolay. Birazdan kanser olacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Kanser olacağımız anlar da olacak. Bu oyunda her şey olacak. Bu oyundan her şeyi bekleyin. Bu oyunda her şey olabilir. İşimsin ya. Senin saldırını görmek istiyorum. Şekle. Gözle. Üzgünüm ya. Oğlum saldırıya bak lan. Peki. Bağışla. Burada iyi son yapıyoruz. Şimdi siz bana kötü sonu mu daha çok seviyorsun, iyi sonu diye. Ben iyi sonu daha çok seviyorum. Çünkü iyi son daha eğlenceli. İyi sonda bir sürü şey var. Kinoman tabii ki de turta abi. Turta daha güzel. Karamelladan nefret ederim. Hadi bakalım. Evet. Aa, bu taşım kocaman. Çok zor. Aa, yine Frogit geldi. Peki gel sana bir iltifat edeyim. İltifat saldırısı. Hıh diye iltifat saldırısı. Miau. Kanka. Bu arada arkadaşlar bu canavarlardan şu anlık kaçabiliyorsunuz ama sadece şu anlık. Ama bir daha şimdi ilerleyen bölümlerde sıçacağız ama kaçamayacağız. Şu an kaçma var. Dur, kaçmayı da gösteririm. Bir tane daha canavar çıkarsa göstereceğim. Şimdi burayı tekte geçme challenge. Anız. Aa, burada mı takılmışım cidden? Buradan geçeceğim böyle, tamam. Aa, tamam. Heh, göstereyim madem. Bakın şimdi ya, Simpson'ı bağışlayacağım ya. Hayır. Sen gel sadece. Ah. Ah. Peki. Bakın şimdi flee var. Flee ne demek? Kaçmak. Flee. Gördüğünüz gibi dur. Bir saniye sil. Sil lan. Lan dur oğlum, bu kadar şey yapamam. Heh. Flee. Durun.
Flee. Heh, gördünüz mü? Ona basarak kaçabiliyorsunuz. Kaçayım. Gördüğünüz gibi hadi bay bay ben kaçtım deyip kaçıyorsunuz rahat rahat. Ama bir dahaki ama oyun zorlaştıkça öyle bir şey olmayacak. Yani kaçma şansımız olmayacak. Arkadaşlar yani. Onu da söylemiş olayım. Malca bir hata yaptım. Hem de çok malca. O kadar malca bir hata yaptım ki dünya mallık rekoruna bile girebilir yani. Girebilir. Bence buradan sorun olmadı. Yes. Ah dur lan, buradan çıkma. Simpson gider misin? Teşekkürler. Ah. Nasıldı nasıldı? Ah. Şu an çok riskli. Ah, tamam. Tamam okey, tamam geçtim. Oh korktum ya. Geç. Ah. I'm old smell. Ya senin de saldırını göreceğim ya. Flört. Dur ya, flört etmeyeceğim. Çekeyim. Aa, dur. Saldırıları eğlenceli aslında. Bazı saldırıları da kanser. Hop kardeş, kim beni itebileceğini söyledi. Senin için birazcık ilerleyeyim mi? Peki bal kabağım. Bak bana bal kabağım deme. Kötü son yapmıyorum. Biraz daha mı ilerleyeyim? Peki. Yanlış yöne mi ilerledim? Oh tamam. Kaptım olayı. Ya oğlum bak sinir etme beni. Kötü sona çeviririm. Adamız kötü ama Kaya'yı öldüremiyoruz. Keşke Kaya'yla da kapış olsaydı da ne güzel şey yaparım, ama ağzını burnunu kırarım neyse. Orada mı kalmamı istiyorsun? Gerçekten beni yoruyorsun. Ya sen kendini yoruyorsun mal. Sıradan bir taş olsan ne güzel olacak. Allah'ım yarabbim, konuşan bir taşla başa çıkmak çok zordur arkadaşlar. Peki. Aa, Napstablook dur. Tamam burada kalalım arkadaşlar. Napstablook. Diğer bölüm Napstablook'la kapışacağız. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Undertale'a başladık. Daha durun durun, Undertale'da neler neler olacak. Şu an güzel bir oyun gibi gelmeyebilir. Bana da ilk öyle önce gelmemişti güzel bir oyun gibi. Ama bırakın video bütün bölümlerimi takip ederek izleyin. Bakın göreceksiniz, harika bir video. Harika bir şey olacak. Bay bay. Bu videodan bu kadar. Şuradan hoppa tamamdır. Bay bay.